Bugün Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızın teşrifleriyle açılışı gerçekleştirilecek olan Batman-Hasankeyf yolu açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün ülkemizin en köklü medeniyetlerine ev sahipliği yapmış, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ön plana çıkan Güneydoğu Anadolu bölgesi, bölgemizde bir ulaşım yatırımının daha tamamlanmasının gururunu yaşıyoruz.
Sevgili Batmanlar, bugün güzel bir açılışın gerçekleştirmek için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Bakanım, konuşmama sizlere teşekkür ederek başlamak isterim. Çünkü sizin dinamizminizi burada, bu törende net bir şekilde görebiliyoruz. Biz geçen yıl iki bin yirmi dört yılında bu yolun Sayın Bakanımızla beraber ve Mehmet Şimşek Bakanımızla beraber ilk başlangıcını, ziyaretini yaptık. Şimdi bir yıl sonra ise Sayın Bakanımız yine geldi buraya, bu yolun açılışını yapıyorlar. Bu Türkiye'nin dinamizmini, bu Batman'ın dinamizmini, bu bölgenin dinamizminin ne anlama geldiğini en net şekilde gösteren bir örnektir. Bizim bu şekildeki örneklere çok ihtiyacımız var. Ve yine inşallah Sayın Bakanımız bugün gelmiş olduğu bu ziyaretle beraber önümüzdeki bir sonraki ziyarette ümit ediyoruz ki Batman'ı bu sefer Diyarbakır'a bağlayan yol, Diktepe yolunun da açılışını yapacağız. O Diktepe yolu ki içerisindeki en büyük yatırım olan köprü son ayağı geçen hafta itibariyle yapıldı ve şu anda da yolun geri kalan kısımlarının inşaatı hızlı seri şekilde bitmiş olacak. Ve yine Sayın Bakanımız inşallah bir sonraki ziyaretinde bizler de bu sefer Batman'ı Siirt'e bağlayan Beşiri Organize Sanayi Bölgesi yolumuzun da inşallah açılışını yapmak bizlere nasip olacak. Sayın Bakanımızın her bir ziyareti Batman için on yıllardan beridir hep konuşulan, Batman'ın yerel gündemini sürekli meşgul eden her bir problemin teker teker bir tesbihin taneleri gibi çözülmesi ve problemsiz bir Batman'ı, ulaşım anlamında geleceği yakalamış bir Batman'ı inşa etmemizi sağlayacaktır. Bunların dışında aynı zamanda orta ve uzun vadede yine Batman'ı geleceğe bağlayacak olan çok önemli yatırımlarımız var. Batman'ın temel ulaşım aksına baktığımız zaman bunun doğu-batı istikametinde olduğunu görüyoruz. Ama bizim aynı zamanda Muş'a da, kuzeyde Muş'a da bağlantı yollarına ihtiyacımız var. Ama bizim aynı zamanda güneyde Batman'ı Mardin'e bağlayacak olan yollara da ihtiyacımız var. İnşallah Batman'ın doğu-batı istikametindeki aksını aynı zamanda orta ve uzun vadede kuzey-güney aksı olarak da yeniden inşa edebilmek mümkün hale gelecek. Elbette ki bu yatırımlar da bugünden yana olan yatırımlar değildir. Bunu görüyoruz, kabul ediyoruz ve biliyoruz. Bizden beklenilen şey kısa vadenin içerisinde bunların etütlerini yapmak, projelerini yapmak, güzergah tespitlerini yapmak ve sonraki aşamalarda da inşallah da yapım aşamalarını beraberce görmek olacak. Sayın Bakanım, Batman'ın merkezindeki ulaşım problemini de yine elli yıllık bir perspektifte sorunsuz şekilde çözebilmek için iki çevre yolunu beraberce inşa etmeyi öngörüyoruz. Bunlardan bir tanesi Batman Belediyesi'nin yapacağı duble yol standartlarına kırk metrelik bir çevre yoludur. Bunun adı birinci çevre yoludur. Ama aynı zamanda karayollarının yapacağı ikinci bir kuşakla da Batman'ın uluslararası yolunu ve şehirler arası trafik yoğunluğunu alacak olan ikinci çevre yolunda yapılmış olmasıyla uzun vadeli elli yıllık bir perspektifte Batman'ın inşallah ulaşım problemlerini çözme imkanımız olacak. Sayın Bakanımıza Batman'ımıza göstermiş olduğu bu şekildeki çabası, gayreti ve bizleri himaye etmesinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olasınız.
Sevgili Batmanlı hemşerilerim, Rahmet ayı Ramazan'ın manevi ikliminde nice uygarlıkların harmanlandığı, Dicle'nin cömert sularıyla ilk tohumların can bulduğu, tarihin ve bereketin şehri Batman'da Batman Hasankeyf yolunun açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla yarının ihtiyaçlarını bugünden karşılayacak adımları memleketimizin her köşesinde kararlılıkla atmaya devam ediyoruz. Bugün de sizlerle birlikte Batman Hasankeyf yolumuzun açılışını, açılışıyla durmak yok, yola devam diyoruz. Allah'ın izniyle biz Batman'a ne lazımsa onları yapmaya devam edeceğiz. Bakın, gelirken valimiz ikinci bir çevre yolunun imar planına, çevre düzeni planına işlenmesinden bahsetti. Biz sadece bugünü yarını değil, on yılları, yüz yılları planlıyoruz çok şükür.
Kıymetli Batmanlılar, Dicle'nin bereketli sularıyla hayat bulan Hasankeyf, binlerce yıllık tarihi, doğal güzellikleri ve eşsiz kültürel mirasıyla insanlık için adeta bir hazinedir. Batman ise sanayisi, tarımı ve petrol zenginliğiyle bölgemizin parlayan yıldızıdır. Bu nedenle Batman'ın ulaşım ağının güçlendirilmesi bizler için de çok çok önemlidir. iki bin iki yılından bu yana Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Batman'ın ulaşım ve iletişim altyapısı için yirmi yedi milyar altı yüz dört milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Bölünmüş yol uzunluğu on beş kilometreden yüz yetmiş iki kilometreye, bütümlü sıcak karışım kaplama uzunluğu üç kilometreden yüz on bir kilometreye çıkardık. iki yüz yirmi bir kilometrelik tek yol, tek platformlu yollarının da iyileştirilmesini sağladık. Batman Güney Çevre Yolu, Batman Şehir Geçişi, Üniversite, Balpınar, Esentepe, Gültepe farklı seviyeli kavşakları gibi önemli projeleri tamamladık. Batman Hasankeyf yolu bu iki kadim merkezi birbirine bağlayan, birleştiren bir yolun olması ötesinde bölgemizin turizme, ticaretine ve enerjisine can suyu olacak bir hizmet. Bildiğiniz üzere Ilısu Barajı'nın su tutmasıyla birlikte mevcut yol su altında kaldığından yeniden inşa ettiğimiz otuz dokuz virgül dört kilometre uzunluğundaki Batman Hasankeyf yolunun dört yüz altmış beş metrelik Hasankeyf bir, bin bir metrelik Hasankeyf iki köprüleri ve altı yüz otuz sekiz metrelik Hasankeyf tüneli yapılarını kapsayan yirmi dokuz virgül sekiz kilometre uzunluğundaki kesimini önceki yıllarda açarak sizlerin hizmetine sunmuştuk. Bugün ise geriye kalan dokuz virgül altı kilometrelik kesimi bütümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standardıyla hizmete alıyoruz. Ayrıca proje kapsamında Akça, Binaltı, Oğuz, Batı Raman olmak üzere dört hemzemin kavşak ve yolun beş virgül sekiz kilometrelik kesiminde de yaya kaldırımlarını bu proje kapsamında inşa ettik. Projenin tamamlanmasıyla Batman Hasankeyf arasında bölünmüş yol bütünlüğünü sağlayarak daha güvenli ve konforlu bir ulaşımı tesis ettik. Zamandan doksan altı milyon lira, akaryakıttan kırk altı milyon lira olmak üzere toplam yıllık yüz kırk iki milyon liralık tasarruf elde etmiş olacağız. Egzoz emisyon salımını, salınımını da iki bin yedi yüz elli iki ton azaltarak doğamıza da daha bir nefes aldırmış olacağız. Yani değerli kardeşlerim, buraya yaptığımız yatırım birkaç yıl içerisinde ekonomik olarak da geri dönüşünü sağlamış olacak. Ayrıca tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle yerli yabancı turistlerin gözdesi, gözdesi olan Hasankeyf'e erişimi kolaylaştıran bu yolumuz aynı zamanda Gabar Dağı petrol sahasından çıkarılan petrolün Batman rafinerisine ve üretilen petrol ürünlerinin de dağıtımına önemli bir güzergah olacak, önemli bir kolaylık sağlayacaktır. Canı gönülden inanıyorum ki Batman Hasankeyf yolu Hasankeyf'in turizm potansiyelini daha da parlatacak, Batman'ın sanayi ve enerji gücüne güç katacak, bölgemizin sosyoekonomik gelişimine ivme kazandıracaktır. Tekrardan yolumuz hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Kıymetli katılımcılar, Batman'ın hava yolu ve demir yolu gibi diğer ulaşım türlerinde de gelişimi için önemli yatırımları hayata geçirdik, geçiriyoruz. Tüm demiryolu ağını komple yeniledik. Sinan-Batman arası altı buçuk kilometrelik demiryolu deplasmanını tamamladık. üç yüz yetmiş iki kilometrelik yol çatı Diyarbakır, Kurtalan, Diyarbakır Mazıdağ hattını elektrikli ve sinyalli hale getirmek için çalışmalarımızı da başlattık. Fizibilite etüdü çalışmalarını tamamladıktan sonra ihale çalışmalarına da başlayacağız. Batman Havalimanı yolcu kapasitesini tam iki milyona yükselttik. iki bin on yılında burayı ticari uçuşlara açtık. dokuz bin olan yolcu trafiğini geçen sene altı yüz kırk bine yükselttik. Bugün üç ayrı havayolu şirketiyle İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen ve Esenboğa'ya haftalık yetmiş uçuş operasyonu gerçekleştiriyoruz. Yani günde yaklaşık on sefer demektir geliş gidiş olarak. İnşallah yaz sezonuyla beraber bu sayılarımızı da Batman'ın ihtiyaçları çerçevesinde artıracağız. Değerli Batmanlı hemşerilerim, değerli kardeşlerim, Batman'ın gelişimi, bölgemizin kalkınması ve Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşmak için her türlü gayreti ve kararlılığı göstermeye devam edeceğiz. Batman Hasankeyf yolunun ilimizi daha yaşanabilir kılacağına, ekonomimize ve turizmimize bereket katacağına canı gönülden inanıyorum. Bu vesileyle yolun yapımında emeği geçen Karayolları Genel Müdürlüğümüzün değerli çalışanlarına, yüklenici firmamızın Kürekçisinden, çaycısından, yöneticisine kadar herkese teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Yine gerekli koordinasyonu sağlayan Sayın Valimize ve bütün kamu kurumlarına teşekkür ediyorum. Batman Hasankeyf yolunun bölgemiz başta olmak üzere ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sahbihi ecmaîn. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Değerli Batmanlı kardeşlerim, biz geçen sene gelmiştik, bu yolla ilgili kısa zamanda bitireceğimizin sözünü vermiştik. Kimler vardı? Sayın Valimiz vardı, milletvekilimiz vardı. Yine siyasi partilerimizin temsilcileri vardı. Tabi aramızda bugün de muhtarlarımız var. İşte o günkü ziyaretlerimizde vardı. Batmanlı yöneticilerimiz vardı. Bir kişi daha vardı. Kim vardı? Bir kişi daha vardı. O da sizin hemşeriniz, sizin evladınız Mehmet Şimşek Bakanımız vardı. Tabii ben kendisini davet ettim. Ancak bu ara bazı e, yurt dışı görüşmeleri, misafirleri olacağı için belli bir yoğunluğundan dolayı kendisi katılamadı. Onun da selamını sizlere iletiyorum değerli kardeşlerim. Yolumuzda tekrar emeğe geçenlerden ben Allah razı olsun diyorum. Allah Teala daha güzel hizmetleri hem Batman'ımız için, hem bölgemiz için, hem de ülkemiz için yapmayı bizlere nasip etsin inşallah. Ya Allah, Bismillah.